Saçlarının bir kısmı dökülmüş ya da dökülmekte olan tüm kel adayı arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar, saçınızı tekrardan çıkarıp yerine getirecek hiçbir yöntem yok. Kel olacaksınız. Siz de kel olacaksınız. Bak, yok kafamı tıraş edeyim, sarımsak süreyim, gece yatayım. Yok bal süreyim, badem çekeyim. Bak, çevremdeki bütün keller bunları denedi. Denendi bunlar. 20 yıl önce biz bunların hepsini denedik arkadaşlar. Yapmayın. Olmuyor. Gidip salak salak şampuanlara, ilaçlara, bilmem nelere para vermeyin. Kel kalacaksınız. Kel. Kel olacaksınız. En kötü ihtimalle saç ektirirsiniz. Yani bazen onu da yapamıyorsunuz. Olmuyor çünkü. En olmadı protez falan. Uğraşmayın. Hiçbir şeye para vermeyin. Saklayın. Kel olmamak için harcadığınız o bütün paraları harcamayın onları. İleride işte protez protez bir şeyler yaparsınız artık. Size bir kel abiniz olarak güzel bir öneri bıraktım. İyi akşamlar.